Efendim üzerinizde ne yazıyor?
Gucci.
Efendim?
Gucci. Bilmiyorum inan. Yakışıklı oğlan demek herhalde. Bugün saçlarım ahenkle dans ediyor. Bilendax'tan mı yıkayayım artık ne yapayım? Gucci yaz o Gucci. Anna Deniz canım. Seni çok seviyorum ben. Benimle evlen. Bak belediyede çalışıyorum. Kırmızı motorum var. Hepsini sana vereceğim Allah'ın izniyle. Yeter ki sen bana hedi. Benimle evlenir misin Anna Deniz? Maaşımı kendi çeker. Motorumdan kendi gider gelir. Ferrari alacağım gene banka kredisine Allah'ın izniyle.
Avrupa'daki en büyük ülke Almanya, İngiltere olabilir.
Yüz ölçümü olarak?
Yüz ölçümünü bilmem oğlum, ölçmedim ki.
Merhaba.
Merhabalar.
Öğrenciyiz galiba.
Evet.
Hangi bölüm?
Okumuyorum.
Mutlu olmak için ne yaparsınız?
Abi acelem var, bakma ya.
En kötü şey erkeklerin küpe takmaları, saç uzatmaları.
Eşinizi seviyor musunuz?
Ben eşimi hiç sevmiyorum. Allah onun belasını versin.
Bize evlilik programı sunan üç isim söyler misiniz?
Zuhal Topal, Esra Erol, Seda Sayan.
üç dünya klasiği kitabı söyler misiniz?
Anna Karenina bir, Anna Karenina iki, Anna Karenina
Sübhaneke'yi okur muyum? Okuyayım. Kullallahu ahad, Allahu semed, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lekülle küfuven ahad.
Kemal, Mustafa Kemal Atatürk'ün soyadı. Ee, Mustafa Muhammed.
Sübhaneke'yi okur musunuz?
Ben Şafii'yim.
Van Gölü Türkiye'nin en büyük neyidir?
Van kedisi.
Çin Seddi nerededir?
Çin Seddi'nin işte onu Allah bilir.
Çin Seddi nerededir?
Mısır'da.
Nope.
Osmanlı Devleti'nin kurucusu kimdir?
Ya, tam dilimin ucunda söyleyemiyorum.
İsminden yola çıkabilirsin. Osmanlı. Osmanlı.
Şukarsan şukar keres palaman de tu meres. Tek da la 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 şukarsan kiriaka. Şukarsan şukar keres palaman de tu meres. Tek da la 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 şukarsan kiriaka.